Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle Ranch Simülatör'ün ilk bölümüne hoş geldiniz.
Ve kardeşim. Evet arkadaşlar, çiftli oynuyor.
Evet arkadaşlar, bugün bir çiftlik kuracağız. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar çiftlik kurma oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ben geçiyorum. Yeni oyun diyelim.
Yeni oyun diyelim. Karakterimizi görüyorsunuz. Bence soldakini seç.
Bence burayı seçelim.
Kayıt ismi rastgele bir şeyler yapıştır. Tamamdır. Ve arkadaşlar Ranch Simülatör.
Uzun zaman sonra şey atıyoruz arkadaşlar, video atıyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar.
dört ay oldu.
dört ay oldu.
Bunun şerefine abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Atlamadı bence. Bir eğitim alalım. Çünkü oynamayı bilmiyoruz. Arkadaşlar oyun çok iyi. Ne oluyor? Niye kasıyor?
Arkadaşlar
Enter'a bas.
çok gerçekçi yapmışsın abi.
Tamam.
Buraya mı?
Hayır, hayır. Şuraya gideceğim, mavi yere. Arkadaşlar kendi çiftliğimizi kuracağız.
İşten bakma yok mu ya?
Bilmiyorum, oynamadım. Niye donuyor? Arkadaşlar.
Abi çok gerçekçi yapmışsın.
Oğlum ben yapmadım. Kendi çiftliğimizi kuracağız arkadaşlar bugün.
Yaptım sen.
Mavi noktaya gideceğim. Evin içine girecektim galiba az önce. Evin içine gir.
Ne işten olacak ya?
Oğlum iki tane oynama, hemen girdik evin içine. Mektup var. Hah. Bakalım. Canım torunum, eğer bu mektubu okuyorsan sonra çiftliğimize gelmişsin demektir. Arkadaşlar diyor ki ee, bu büyük babamızın çiftliğiymiş. Biz de burayı işleteceğiz işte.
Evet yani dedemizin çiftliği.
Evet arkadaşlar, dedemizin çiftliğine geldik. Ne diyor?
Zıplama.
Görev günlüğünü açmak için
Şuraya git diyor.
duvardaki radyoyu aç.
Arkadaşlar bu arada oyunu beğenenler oyunu beğenenler videoyu da beğensin.
Şurada.
Değil mi abi?
Evet, uyu diyor. Enter diyelim. Arkadaşlar şimdi e, bir şey veriyor bize. Öğretiyor oyunu. Hayır, gitmenin de gerek yok da. Duvardaki radyoyu aç görevi var bir de arkadaşlar. Ev kocaman lan. Çok güzel değil mi?
Biz ne zaman keçi falan alacağız?
Ne?
Ne zaman keçi alacağız?
Oğlum daha sakin ol. <laughs> Yeni başladık. Arkadaşlar Mete keçi diyor. Oğlum eve girsene ön kapıdan. <laughs> Nereden gireceksin? Arkadaşlar hemen evimize giriyoruz. Dedemizin evi.
Arkadaşlar bu arada bilgisayardan çekiyoruz.
Yok, <laughs> PlayStation'dan çekiyorum. Gir hemen buraya. Bence diğer kapıydı. Neyse. Arkadaşlar bu nasıl bir ev ya? Her yer kırık dökük. Radyoyu açalım hemen.
Nasıl olur?
Ne diyor? Engeli kaldır. İkinci ka İkinci kata çık. İkinci kata.
Bir dakika.
İşte baksın.
İkinci kata çık abi. İkiden yok.
İkinci kere.
İkinci kata çık. İkinci kat arkandaydı merdiven.
Bir dakika arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar Mete oyunu öğrenmeye çalışıyor şu an. Bak şuradaydı merdiven.
Arkadaşlar bu arada oyunu az önce aldım.
Hemen çıkalım buraya.
Değil mi abi?
Ne diyor? Engeli kaldır diyor. Ee, yıkım moduna geçmek için tava tava bas. Yık.
Ver ver.
Vaa, yıktım.
Ver abi çabuk abi, ben böyle şeyleri çok seviyorum abi.
Tamam, babam, büyük babamızın sandığını bulacağız şimdi.
Abi ver, ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Oğlum sanki şu an inanılmaz şey bir şey. Ne yapıyorsun?
Aşağı arkadaşlar.
Hadi sandığa git. Hah, aç sandığı.
Büyük babamızın sandığı.
Oha arkadaşlar silah var.
Ya. Ne biçim çiftçiyiz sana.
Mermi. Para. Alabilirsen tabi. Bir de not, notu okuyayım dur.
Arkadaşlar çok güzel kar yağıyor bu arada.
Ormanda bir sürü yaratık varmış.
Vay başarım kazandım.
Çiftliğin girişinden eski bir ütü var. Onu tamir etmek için bu yedek parçaları falan filan diyor işte arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Araba parçalarını Koresere götür.
Ana. Bir sürü yer çıktı.
Evet. Önce şu yakın olana gidelim, alt katta. Alt katta. Mete alt kat. <laughs> Hadi git artık arkadaşlar. Mete oynama. Karakterimiz nasıl arkadaşlar bu arada?
Evet bu arada videoya başlamadan yaptık.
Pembe, kırmızı saçlı yaptım da pembe oldu arkadaşlar galiba. Sol sol arkanda abicim, görmüyor musun şuradakini?
Arkadaşlar bu arada dışarı çıkamadım.
Dışarıda mı? Dışarıdaymış.
Arkadaşlar bu arada şey
Ney? Solunda.
karakterimizi değiştirmek isteyenler yoruma yazsın, belki değiştiririz.
Evet, hemen bunu al. Şimdi bunu nereye götüreceğiz? Şeye, arabaya galiba. Araba parça, parçalarını krasore karosere karoser mi? Şurası galiba. Aynen.
Tekerlek var burada.
Gir içeri. İçeri gir.
Bu ne biçim garaj ya?
Gir.
Dedemden kalma araba arkadaşlar.
Şimdi bunu şeye takacaksın. Oturma yerine. Ha. Tak. Şimdi sağda sağda bir tane de tekerlek var şurada.
Evet.
Onu da al. Onu da tekerleğe tak. Mete <laughs> arkadaşlar Mete çok iyi oynamıyor mu?
Evet çekiyorum.
Arkadaşlar bu arada
Abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
evet arkadaşlar yüz yıl sonra video atmamızın şerefine arkanda lastik var.
Evet bu arada yağmur yağıyor.
Solunda, yerde, sağında.
Arkadaşlar yağmur yağıyor şu an oyunda.
Evet güzel. İki lastik bulduk şimdi de. Tak bakalım. Devam. Şimdi ne diyor? İki tane o tekerlek kalmış. Bir tane de oturak kalmış. Ha, şu evde var.
Evet. Ön taraftaydı giriş. Orada. Sağında. Sağında Mete, sağında. Gir kapı. Heh, tamam. Bu ne?
Ne oldu?
Tampon ko- tampon koruması arkadaşlar bu galiba.
Evet.
Ya evin içinde de var oğlum zaten, bir şeyler almayı unutmuşuz. Koş koş koş, ne diyor?
Aa, başarım kazandım.
Başarım verdi yaya diye.
Nereye geçelim?
O arkada ya takacağız galiba. A, a, öyleymiş. Tamam bir gel. Bir ver.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum içeride bir şeyler var. Bak şurada. Şunda. O ne?
Ne sandım?
Ne bu lan bu? Ha oraya takacak. Yakıt deposuymuş. Evin içine git.
Arkadaşlar oyun güzel.
Tekerlek önünde. Al hemen tekerleğe gidelim. Arkadaşlar bu ilk bölüm olduğu için ilk bölümde muhtemelen çok hayvan falan evcilleştirem evcilleştiremeyeceğiz diyorum.
Evet çünkü
Çok hayvan falan alamayacağız. Çünkü daha e, bu oyunun eğitim kısmı yani.
yani evet.
Evin içinde bir tane daha var, hemen lastiği alalım. Arabamızı yapıyoruz. Nereye <laughs> gidiyorsun?
Keşke işten görsek yani böyle biraz.
Solda, hayır o değil. Şurada. Neymiş o? Koltuk. Çok güzel. Bir tek lastik kaldı.
Hayır.
Ne lastik kaldı bir tane.
Bitti.
Bir tane lastik kaldı.
Neredeydi dakika?
Arkadaşlar bir de Mete oynayabilse çok iyi olacak.
Arkadaşlar video bayağı uzun olacak.
Dur şurada şurada tekerlek. Oğlum harbi çok hızlı dönüyor arkadaşlar mouse. Ha, tekerlek burada, son tekerlek. Neyle alıyoruz? Hemen takalım. <laughs> Arkadaşlar nasıl taktım ama? Çok güzel.
Evet. Şimdi arabamıza binelim.
Arabamız hazır. Ne diyor?
Evet.
U T V kargosuna yerleş. Git. Ay, dur dur in. İnin. Öyle in. Sakin ol. Ne yazıyor?
<laughs>
L ile ışıkları çalıştır. Ne ile iniyoruz acaba? Hah, E ileymiş.
Evet.
Hemen bidonu alıyoruz. Eşyayı al yerleştirmek. Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Ne oldu?
Bidonu yerleştireceğiz.
Evet.
Hah tamam. Bidonu yerleştirdik. Benzinliğe gideceğiz.
Nerede video?
Sür. Bir dakika, neyle çalışıyoruz? F ile. Çalıştı mı? Çalıştı galiba. Sürsene.
Oh.
Oo arkadaşlar dünyanın... Uy, Bugatti Veyron be. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar Ferrari gibi bir arabamız var. Benzinlik nerede? Bir etrafına bak da görelim. Tamam ta orada. <laughs> Mete niye geri geri gidiyor?
Aa, orada hayvan var.
Abim niye geri geri?
Bir dakika, bana bakmam gerekiyor.
Arkadaşlar Mete arabası ilk defa hayvan gördüğü için.
Gidecek inşallah. Arkadaşlar uzun zaman sonra video çektiğimiz için nasıl video çekileceğini unuttuk. Değil mi Mete? Al. Hadi git artık.
Araba sürüşümü kes.
Mete çok iyi araba kullanır arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Ver şunu Allah aşkına. Ver az da ben oynayayım. Ver. Arkadaşlar ben de çok iyi araba kullanıyorum. Ha, araba bir değişik ama. Dur şöyle döneyim.
Dedemden kalan araba.
Ya oğlum. Bu nasıl bir araba ya?
Bura benzinlik.
Bura benzinlik değil mi? Benzinlik şurada. Hemen şuradan yola çıkacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar. O adamları çarptı.
Hayır oğlum. Niye adamlar çarpayım? Şimdi bana para... Allah belanı. Allah'tan fark etmedi biliyor musun? Yoksa parasını falan isteyebilir bizden arabanın. Arabamı kırdın, paramı ver falan.
Kırdın ama bozdun değil.
Ne kırdın abi? Bozmadım. Hemen benzinliğe geldik. Benzin şey yapacağız. Araba dolduruldu. Bidon diyor. Ee, çok iyi oynamıyor mu? Dur tamam sakin ya. Arkadaşım. Yavaş.
Bir de işle oynayacak sanmıştım.
Ya tamam neyse şu kalsın şöyle.
Bu arada arkadaşlar abim G T A beşi içten araba sürerken çok kötü oluyor.
Hah, bunu alacağız. Buna tak. Ne yaptım valla? Şunu bir şuraya koyalım. Seni bir alalım.
Ama o beleş ben bu ya.
Ya abi arkadaşlar yanlış tuşa basıyorum evet.
E'ye basacağım. E'ye basacaksın.
Alamadım. Alınmıyor. Çünkü E'ye basıyorum. Heh.
E.
Tamam bunun içine benzin dolsun. Doluyor mu? Niye dolmuyor? Ha. Şu an doluyor. Arkadaşlar param gidiyor.
Aa. Ver bir bakayım.
Ya oğlum dur, doldu mu?
Ver paranı alacağım.
La oğlum dur, dur durduracağım. Tamam şimdi. Bir de arabaya takacağız.
Ama niye oraya doldurdun?
Da arabaya nereye takacağız ki?
Bunu arabaya şey yapacağız.
Ha şura. Hayır oğlum bu şey bak ne diyor? Yakıt tabancasını bidondaki yuvaya yerleştir. Doldurmaya başlamak için yani bidondaki yakıta çiftlikte ihtiyacımız olacakmış. Öyle yazıyor. Arkadaşlar bir de şu arabayı düzgün park etseydim.
Arkadaşlar canlarımız olacak.
Hemen koyalım ve benzin yerleştirmeye başlayalım. Ne kadar oldu acaba?
Aa, görevi yaptı.
Ne kadar oldu acaba? Çeksem mi?
Şey.
Arkadaşlar doldu galiba.
Sıfır. Bitti bu.
Fullledim.
Paranı bitirdi.
Paramı bitirdiler. Evet.
Arabayı çalsana orası.
Hemen. Ya oğlum o kadar benzin koy. Ha bak fulllemiş, görüyor musun? Araba gitmiyor ama çalıştırmayı unutmuş. <laughs> Arabayı çalıştırmayı unutmuşum arkadaşlar.
Araba gidiyor.
Ben de diyorum niye gitmiyor. Şimdi emlakçıyla konuşacağız.
Ver. Ben süreyim, ben süreyim ne olur.
Emlakçının yanına gidiyoruz. Hayır sen araba sürme.
Abi süreceğim. Az önce araba kursuna gittim.
Aferin. Araba kursuna gittim.
Ehliyet almaya gittim.
beş dakika önce. Hah, emlakçının yanına geldik yok.
Bir borcam mı?
İn burada. İn burada. Adamın dükkanının ağzına ettin mesela. Arkadaşlar hemen içeri girelim. Emlakçı kadınla konuşalım.
Bir dakika. Neyle silah değiştirdik?
Ne silahı?
Her şey alıyorduk ya böyle.
Ne diyor? İyi günler. Çiftliğin yeni sahibi siz olabilir misiniz acaba? Buyurun benim. Buyurun benim.
Hani bir şeyleri yok etmek için bir şey alıyorduk ya.
Öyle inşaat kılavuzunu vermem gerekiyor. İnşaat kılavuzu verecekmiş. İnşaat kılavuzunu aldık arkadaşlar. İnşaat kılavuzuyla işte bir şeyler yapabiliyoruz. Tamam, çok güzel. İnşaat kılavuzunu neyle açıyoruz ama? Burada değil. Burada silahımız var.
Neye basıyor?
İnşaat kılavuzu
Neye bastı silah almak için?
ne diyor? Araba satıcısıyla. Arkadaşlar biz niye herkesle konuşuyoruz?
Abi silah almak için neye bastı?
Ha baba.
Tamam. Birisi kendi silah.
Millete vurma bak. Mermisi az zaten. Millete niye vuracaksın zaten yani? Oğlum araba satıcısı buradaymış.
Bize de vurur.
Ben niye şey yaptım ki arkadaşlar? Mete kafamı karıştırdın ha. Burada da giriş yok mu? Var. Al işte ya.
Bir
Hah, araba satıcısı. Hoş geldin kişiler. Burada arkadaşlar e, arabamızı şey yapabiliyormuşuz. Nasıl araba satın alırım? Arabalar arasındaki fark ne? Tamam hadi ben gider, eyvallah. Hoşça kal. İyi günler arkadaşım.
Bir versene, bir ver, bir ver, bir ver, bir ver.
Ne? Mete hayır.
Bir dakika bir şey.
otuz mermimiz varmış lan.
Ne oluyor diye bakacağım.
Oğlum hapse gireriz ya ama millete niye silah çekiyorsun?
Bir dakika.
Sıkamıyor ki.
Tamam.
Hadi.
Memnun yapayım.
Allah Allah ya.
Bir versene sıkayım.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar ya bir düz dur artık.
<laughs>
Arkadaşlar arabayı buraya sokacakmışız. Heh. Ne yapacağız?
Rengini kahverengi yapmayın.
Aa, dört yüz liramız var. Oğlum rengi değiştirmek bence bir işe yaramıyor. Doygunluğu fullleyelim.
Ama çok rengi kötü.
Parlaklığı açalım. Al sana yeşil işte artık.
Rengi çok kötü bu.
Artık yeşil. Hangi renk istiyorsun?
Mavi yap. Mavi.
Arkadaşlar bence boşuna para harcıyoruz ama.
Bir versen bir ver bir ver. Bir in arabadan.
Arabaya bin. Ya oğlum.
Bir ver bir ver. Adamı
Bir dakika oğlum, yapamadık.
Bir dakika abi adamı.
Mete, Allah'ım yarabbim, çok boş şeylerle uğraşıyorsun.
Ama bir dakika abi. Bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar Mete her zamanki gibi.
Arkadaşlar hiç böyle şeyleri merak etmez.
Ya al, boşuna mermimizi harcıyor.
Adam tersten yapılmış ya.
Allah'ım yarabbim ya. Abi hala buraya gel diyor. Tamam geldim buraya. Arabayla geleceğim abi. Sen bana boşuna para harcattın bence az önce. U T V için radyo satın al.
Radyomuz var mı bizim?
Radyo satın alacakmışız. Arkadaşlar ben radyoyu ne yapacağım? Ben radyo kullanan bir insan değilim. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim, çok iyi sürülüyor bu araba. Bak maviye boşuna boyattık ya. elli liramız gitti Mete. Bir de radyo alacağız.
Yeşil
Al sana abi. Batırdın lan bizi.
Kim ya?
Ha Allah'tan şey geliyormuş. Arabayı satma, hayır. Sakın.
Sat.
Tamam şimdi çıkalım. altı yüz liramız oldu. Hırdavatçıya ulaş.
Arabayı sat, başka araba.
Hırdavatçı nerede? Hırdavatçıya gideceğiz. Arkadaşlar dünyanın en iyi oyunu. Eğer isterseniz bu serinin devamı gelebilir değil mi Mete?
Zaten geldi. Ama atarlarsa onu
Zaten gelecek. Arkadaşlar bundan sonra e, kafama eserse haftada bir. Ama kesinlikle haftada iki haftada bir video atacağım. Ama eğer böyle canım sıkılır haftada bir video atmak istersem haftada bir atarım arkadaşlar. Yani garantisini veremiyorum şu an. Hiçbirinize. Geldik hırdavatçıya. Ne diyor? Tamam. Ne alacağız ki oğlum?
radyo.
Balta, levye, ucuz masa testeresi.
Ver. Ver ben alayım şu.
Balta, levye, ucuz masa testeresi.
Balta aldım. Nerede?
Nerede? Bunun neresi ucuz ya? Ya bu nasıl ucuz oğlum? iki yüz dolar ne ya?
Cidden.
Ucuz masa testeresi. Niye tıklanmıyor? Hah. Aldım. Arkadaşlar ya çok para gidiyor, çok para gidiyor.
Niye biz arabayı boyattık ki?
Arabayı bilmiyorum ki. Bu ne?
Arabalarımızı arabaya koyalım.
Evet arkadaşlar. Daha çiftliğe varamadık ya. Allah aşkına sürekli bir şeyler alıyoruz.
Çiftliğe gitmek istiyorum. Arkadaşlar çiftliğe hayvan koyalım. Bence orada da videomuzu bitirelim.
Birazdan o ikinci bölümde hayvanları şey yaparız. Balta nerede? Balta nereye geldi?
Git al tekrar olsun.
Neyse tamam. Bırak. Ne olacak? Envanterimizde bir yerdedir abi. Levye. Levye de tamam. Nasıl alıyoruz ki acaba elimize?
Nasıl alıyoruz acaba? Arkadaşlar levye elimize. Hemen arabaya binelim. Diyeceğim satıcıyla konuş. Satıcı kim? Satıcı kim ve nerede?
Evet.
Yeter abi. Arkadaşlar bu bölüm sadece oradan oraya gittik. Başka bir şey yapamadık. Şu satıcıyla da konuşalım. Oraya nereden gideceğiz? Şuradan gidebilir miyiz? Oradan gidemeyiz gibi geliyor bana. Şuradan gidelim. Hayır!
Bir dakika. Acaba sıfır mıyım ki?
Mete G T A beş oynamıyoruz. Ranch Simulator oynuyoruz Allah aşkına. Bir de şu araba sürülebilse zaten.
Oğlum bu video bence biraz uzasın.
Ya
Ya ben çok bu video uzasın bence biraz.
arkadaşlar. Oğlum oraya nasıl gideceğim ha? Şuradan gideceğim. Arkadaşlar dünyanın en iyi arabası bizde var.
Evet abi.
Hemen gidelim şuradan. Ben evin yolunu <laughs> unuttum bu arada. Biz nasıl geri döneceğiz? Nereden gideceğiz ya?
Oğlum o göster.
Ora nerede abi?
Oğlum o göstereceğim ya.
Dağdan gideceğim ya. Ah dağdan gidilmiyor.
Arkadaşlar abim çok kötü araba sürüyor diyenler yorumlara abone olacağız.
Kalp at. Oha uçabiliyorum.
Bak oğlum bir şey düşmüş, kutu düşmüş şurada.
Aynen.
Bir ters takla atsana, kutular düşüyor.
Ya ne diyorsun? Ters takla niye atayım? Arkadaşlar ters takla at diyor adam bana ya.
Hadi hadi. Oo. <laughs> Oo. Duam kabul oldu.
Arkadaşlar ters takla attık. Şuraya artık gidelim lütfen. Gay gayretli sürücü başarımını aldık. Ve geldik buraya.
Hadi öyle bir sürücü değil ya.
Her yere çarpıyorum oğlum. Ben dünyanın en baba piro sürücüsüyüm. Sen ne istiyorsun? Hoş geldin Ayşe. Oldu terminali kullan. Hayvanlarla alakalı şeyler ha.
Nerede?
Yumurta sepeti iki tavuk. Ha.
Evet. Bir dur, bir dur. Köpek de al.
Ya hayır onlar sonra şimdi. İki tavuk.
Domuz.
Hangi renk tavuk alalım?
Diğer. Bu, bu, bu. İki tane alalım.
Beyaz mı?
Bir tane bundan.
Bir beyaz alalım. Bir de siyah. Beşiktaş.
Evet.
Tamam sen Galatasaraylısın.
Galatasaraylıyım arkadaşlar bu arada.
O zaman şöyle alalım.
Bu üç tane alalım.
Üç tane değil oğlum. İki diyor göre. Bir de ne alacaktık?
Tamam bu ee, ne alacağım?
Tavuk. Yumurta sepeti. Yumurta sepeti.
Ama ben keçi de almak istiyorum.
Aldık.
Keçi de alır mısın?
Yumurta sepetiyle aldık arkadaşlar hepsini. Tavuklar orada. Önce şu sepeti bir yerleştirelim.
Tavukları buraya koyacağım.
Tavukları nasıl götüreceğiz?
<laughs>
Arkadaşlar.
Tavuklar burada yaşıyor.
Boğa, boğazını sıkıyorum adamın.
Her tutuyor. Şöyle.
Onu buraya koyabilecek miyim?
Ters takla atınca <laughs>
Arkadaşlar. Mete niye böyle şeyler istiyorsun? Tavukların ölmesini mi istiyorsun?
Hayır, ters takla atınca düşerdi. Bunu yanına koy bence. <laughs>
Mete elimi hareket ettirmesen koyacağım.
Hayır, yanına koy dedim. Yanına koysun.
Çiftliğe geri git.
Bir tane tavuğumuz var.
Arkadaşlar çiftliğe geri gideceğiz. Ve sonra da bence videomuzu bitirelim.
Hayır ya, biraz daha uzasın.
Ya arkadaşım bu ne ya? Mete ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Burada ters takla atarak gitsene.
Böyle gideceğim ama kestirme yol arkadaşlar. Oh.
Tavuklar öldü bu arada.
İnşallah ölmezler ya.
Öldür, öl, öldürme diye bir şey var mı tavukları?
Geldik. Bilmiyorum.
Ben öldüreceğim, izle.
Tavukları çıkaralım. Tavukları çiftlikte bir yere koy.
Biraz çekil.
Koyacağım zaten, amacım o. Tavukları şurada tavukları bir yere koy diyor. Tahıl çuvalı.
Tavuklar burada kaçmamış.
Kaçmazlar değil mi? Siz burada kalın bakalım. Tahıl çuvalı bulundu. Tahıl yem dök. Arkadaşlar önce tahıl çuvalı, tahılı bulalım.
Tavukları oraya koyacağım.
Ve sonrasında bence bölümümüzü bitirelim artık.
Yok ya.
Lan o ne? <laughs> Vursa mıydım ya? Benim silahım var.
Hayır, çok güzel.
Aldık hemen tahıl alanına.
Onlar tavukları yiyebiliyor vardı. Ben bu oyunu izlemiştim.
Geyik. Geyik.
Ne koydun oraya?
Arkadaşlar ha. Zemine döktüm ha.
Niye? Niye döktün onu?
Bir dakika, tavuklarımız nerede bizim?
Kaçtı onlar.
Tamam, ikisi de orada arkadaşlar. Bence e, videomuzu burada bitirelim. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz.
Belki.
<laughs> Belki mi devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Ve ağzını tuşuna açmayı.
Sizi çok seviyoruz.
Bye. Bye.
Bye bye.